Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Baby Hope Ümit Bisiklet skuterinin nasıl kurulduğunu göstereceğiz. İçinden bir takım parçalar çıkıyor. Skuterin kendisi böyle bütün şekilde çıkıyor. Bir tane oturak çıkıyor. Bir de burada iki tane oturağı sıkıştırmak için parçalar çıkıyor. Bu nedir?
Vida.
Vida. Vida çıkıyor. Direksiyon çıkıyor. Bunları şimdi birleştirip kurmayı göstereceğiz size. Çok güzel değil mi? Tekerleklerinde ışıkları yanıyor çevirince böyle. Evet arkadaşlar, ilk olarak direksiyonu takmayla başlayalım. Zaten en kolay kısım bu. Şimdi içinde gördüğünüz gibi şurada netleştirelim. Kırmızı bir şey var. Bu tarafında yok. Bir tarafında kırmızı bir, şöyle hatta alttan gösterelim. Basma yeri gibi bir şey var. Direksiyonun üzerinde de kırmızı bir tane çentik var. Bunları eşleşecek şekilde, yani şu şekilde kırmızı kırmızıya gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Takmadan önce de şurayı elinizle biraz bastırın kırmızıyı. Yuvasına oturttuktan sonra aşağıya doğru bastırıp tık sesini duyana kadar ittirin. Evet, tık sesini duyduk. Tık sesini duyduysak her şey yolundadır. Kameramızın tık, tık sesi, evet. Tık sesini duyduk. Sonrasında bu ayrı bir yerde de olabilir. Bunu takmanız lazım şu kısma. Evet. Sonrasında bunu böyle çevirerek alttaki direksiyonun yerini sabitliyoruz. İçine toz kaçmasın, bir şey kaçmasın diye. Yanlış mı taktık? Yanlış mı taktık, doğru mu taktık?
Evet.
Doğru taktık, evet. Doğru taktık. Evet, gördüğünüz gibi direksiyon ve skuter birleşti şu an. Ancak hala eksik olan şeyler var. Oturak. Oturak. Oturağı nasıl takacağız? Oturağı takmak için öncelikle şöyle altta iki tane delik var. En alt kısmında. Şöyle gösterelim size. İki tane delik var. Ön tarafta da var. Gördüğünüz gibi kamera netleştiremiyor bir türlü. Şu tarafından bakarsak daha iyi gözükecektir. Buradaki deliğe oturağa denk getirmeniz olacak. Heh, şimdi netleşti. Evet, şimdi buradaki deliğe denk gelecek şekilde önden vidayı takacağız önce. Hani vida nerede? Getir bakalım vidayı.
Getir vidayı. Getir bakalım. Şimdi vidayı önce bunun içine takıyoruz. Tak bakalım vidayı delikten. Evet. Vidayı taktıktan sonra şuradan böyle bunu geçirtip arkaya çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi geçirttik. Evet, şimdi oturak takacağız. Gördüğünüz gibi odaklayamıyor kameramız bir türlü. Evet, şimdi odakladı. Şimdi de oturağını takacağız. Oturağın önünde de bir delik var. Gördüğünüz gibi bu delik buraya takacak şekilde. Bu kısım biraz zor. Şimdi size nasıl yapılacağını daha kolay bir şekilde göstereceğiz. Bunu takabilmek için öncelikle şu alttaki iki deliği kullanacağız. Yüksekliğine göre, bacak uzunluğuna göre üst ya da altı deneyebilirsiniz. Biz 2 yaşımızdayız. Üsttekine takıyoruz. Daha uygun oluyor. Şimdi ne lazım bunu takabilmek için?
Vida.
Vida lazım. Buna tak bakalım içine. Evet. Taktıktan sonra buradan bunu takıyoruz. Evet. Üstten geçirdik, arkaya çıktı. Şimdi zor olan kısım bu deliğe şu deliği oturtabilmek. Onu şöyle önce alt tarafını takın daha kolay olması için. Hizaladıktan sonra yaklaştırın. Böyle birazcık vidalamanız yeterli. Az bir şey vidaladıktan sonra şu plastik parçayı bunun içerisine koymanız lazım. Yani bu dıştaki içinde kalacak. Onu yapmak için de biraz vidaladıktan sonra şöyle hafif bastırın skuterin koltuğunu. Bunları böyle sağdan soldan olacak şekilde içine sıkıştırmamız lazım. Azıcık gevşetelim. Buradan sonrasını siz ayarlayacaksınız. Şöyle kuyruğuna basıp arkadan skuterin biraz daha gevşetelim. Şöyle tam hafif bastırıp arkasına getirdikten sonra böyle tam denk getirirseniz kolay bir şekilde takılacak. Tamam. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Şimdi sıktıkça bu biraz daha yaklaşacak. Zor olan kısım şu iki tane kenarı bu plastiğin içine oturtmak. Oturttuktan sonra tek yapmanız gereken şey burayı çevirmek kuvvetlice. Zaten bu açısını kendi otomatik ayarlıyor vidalandıkça. Sıktıkça biraz daha bastırın, yaklaştırın. Ve tamamlandı arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edin. Sağlam bir şekilde duruyorsa oturak tamamdır. Skuterimizden çok memnunuz. Biz eski skuterciler olarak direksiyonu böyle çevirmeyi düşünüyorduk ama bu skuter böyle yük vererek direksiyonu çeviriyor. Daha dengeli.
Anne.
Dengeli. Evet, otur bakalım hadi.
<laughs> Oturmak istemiyor arkadaşımız henüz. Bu şekilde kurulumu. Şuraların iyi bir şekilde sıkı olduğundan emin olun. Bir de yükseklik ayarı var direksiyonunda. Onu da gösterelim. Direksiyonun yükseklik ayarı var. Yükseklik ayarı 3 kademeli. Skuteri ilk aldığınızda bu 3 kademenin 3'ü de boş gözükecektir şu kısımlarında. Gördüğünüz gibi 3'ü de boş. Ama bu şekilde kullanımı tavsiye edilmiyor. En azından bir tanesine gelip kitlemesini bekliyoruz. Direksiyonu kaldırarak şöyle yukarı doğru bir tanesine kilitleyeceğiz arkadaşlar skuteri. Kaldıralım onu, biraz daha kaldır. Tık sesini duyacaksınız. Tık sesini duyduktan sonra bu üç delikten birine kilitleniyor skuter ve aha gördüğünüz gibi en alttaki kademesine kilitlendi. Üstlere çıkartmak için de yine buna bastırıp, şurada bir boncuk gibi bir şey var. Buna bastırıp üst kademeye doğru çekerek direksiyonunu yükseltebilirsiniz. Biz birinci kademede kullanıyoruz. Alyan anahtarıyla şunun kenarını sıkıştırıp, tabi önce bunu açın. Bunun kenarını sıkıştırın yeterince. İyice sıkıştırdıktan sonra da böyle kapattığınızda şuradan kıstırarak direksiyonun sıfır bir şekilde hareket etmemesini sağlıyor. Yani direksiyon tam olarak oturtuyor bu barın içerisine. Bunu da yapmayı unutmayın. Alyan anahtarını bunun için koymuşlar içerisine. Ama öncelikle dediğim gibi burasını açıyorsunuz. Açtıktan sonra bir miktar sıkıştırıyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Kapattığınızda buranın tam sıfır bir şekilde bunu tutmasını bekliyoruz. Bu şekilde kurulumu yaptıktan sonra skuteriniz hazırdır. Hadi size iyi sürüşler. Evet arkadaşlar, skuterimiz hazır. Biz gidiyoruz. Hızlandıkça tekerlerinde ışıklar yanıyor. Hem ön tekerlerinde hızlanınca ışık yanıyor, hem de arka tekerinde.
Ata.
Arka tekerinde de yanıyor. Geri geri de gidebilirsiniz. Ön ön de gidebilirsiniz. Bu şekilde. Gayet dengeli ve güvenli şu an. Tabii ki her zaman minik arkadaşlarımızın yanında olmanız lazım. Böyle hani yan tarafa doğru kayarsa ya da böyle dengesini kaybedebilir. Kesinlikle ebeveyn gözetiminde bunu kullanmanız gerekir.
Hadi. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Haydi gidelim. Büyük baba, gidebilir miyim? Söyle bakalım ne diyordu haydi.
Hadi.
Hadi gidelim. Pat. Kaza yaptık. Şimdi ön ön ittir bakalım nasıl ittiriyorsun. Böyle alternatif sürüş yöntemleri de geliştirebilirsiniz. Sür bakalım.
Oo. Bastır. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü keşfe açık. Pat diye şimdi geri geri kaza yapacağız. Evet. Pat, kaza yaptık. Şimdi ön ön gidelim. Bir tane de ön ön gidelim. Takipçilerine göster nasıl sürüyorsun skuterini. Geri geri mi sürüyorsun? Ön ön sür bir tane de. Tamam, geri geri sür. He. Oo. Bir sürü sürdün. Oo. Oo. Pat. Şimdi bir de ön ön sür bakalım. <laughs>
Baba.
Evet. Bir de geri geri git bakalım. Uuu. Evet, böyle sağ sol yapılıyor. Sağ sol. Sağ sol. Sağ sol.